Merhabalar. Bugün size garantili bir yoğurt mayalama tarifi vereceğim. Tüm püf noktalarıyla uygularsanız istediğiniz taş gibi yoğurdu elde edeceksiniz. bir litre süt için bir kaşık yoğurdu maya olarak kullanıyorum. Daha önce yaptığım yoğurttan kalan bir kaşık yoğurt bu maya olarak kullandığım. Yani mayalayacağım yoğurdu da yine ev yoğurdu olarak kullanmaya özen gösteriyorum. bir litre süt için kullandığım kap bu şekilde bir borcam. bir litre sütle yaptığım yoğurt tam olarak bu kaba yerleşmiş oluyor. Sütümüzü kaynatırken ara ara tahta kaşıkla bu şekilde karıştırarak havalandırıyoruz. Havalandırarak kaymak tabakasının daha kalın hale gelmesini ve yoğurdumuzun böylece daha lezzetli olmasını sağlıyoruz. Bu aşamalarda metal kaşık kullanmıyoruz. Çünkü metal kaşık sütün içerisindeki bakterileri maalesef daha zararlı hale getiriyor. Şimdi sütümüz kaynadı. Altını kapattım ve ılımaya bırakıyorum. Amacım mayalanma kıvamına gelmesi. Mayalanma kıvamı nedir sütün? Serçe parmağınızı sütün içerisine batırdığınızda altıya kadar saydığınızda yanmıyor oluşu parmağınızın. Yani altıya kadar rahatça sayabildiğiniz anda yoğurdunuz mayalanmaya hazırdır. Evet. Birkaç kaşık aldım sütümden ve mayamın sütümle aynı sıcaklığa gelmesini şu an sağladım. İyice karıştırıyorum. Evet, ben mayalayacağım yere kabımı önceden hazırladım. Çünkü sonradan mayaladıktan sonra hareket ettirmemek için. Ve mayamı sütümün içine yavaşça döküyorum. Şimdi güzelce karıştırmalıyım ki her yere dağılabilsin.
Mayanın her yere dağılmasını sağlıyorum. Kapağını tam olarak kapatmıyorum. Yarı açık bir şekilde bırakıyorum. Çünkü tamamen kapattığımda kendi buharıyla yoğurt sulu hale gelmesin diye. Şimdi hazırladığım örtüyle üzerini kapatacağım ve yoğurdum mayalanmaya başlayacak. Evet, üzerini güzelce kapattım ve yaklaşık dört beş saatliğine şimdi mayalamaya bırakıyorum. Ve sık sık kontrol edeceğim ki kıvamını kaçırmayayım.
Evet, yaklaşık dört saatin sonunda kontrol ettim ve yoğurdumun hazır olduğunu gördüm. Şimdi buzdolabına kaldıracağım yoğurdumu. Ama mutlaka kapağını açık olarak kaldırmalıyım. Bu şekilde yoğurdum daha da güzel bir kıvama gelmiş olacak. beş altı saatte yoğurdu mutlaka buzdolabında dinlendirmeye özen gösterin. beş altı saatin sonunda dinlenmiş yoğurdunuzu afiyetle tüketebilirsiniz.